Şimdi bunları 4000-5000 kilometrede yetkili serviste buraların sökülüp temizlenmesi lazım. Temizliyorlar mı? Yok. Yazıyor balata spreyini, yazıyor yağı, şunu bunu, bakımını, saat ücretini. Burayı balata spreyiyle bir temizledin mi? Yok. Balata spreyi ne yaptın? Elin ayağını yıkıyorsun şöyle.
Evet.
Elin ayağını yıkıyorsun balata spreyiyle. Ya elin ayağını yıkayasıya kadar adamın motorunu yıka abudumun gazı dediğin zaman da Ruhi Usta niye böyle diyorsun diyorlar.
Kızıyorlar değil mi sana?
Tabii. Ya görüyorsun değil mi? Pisliğe bak. Bu motor ızdırap çekmesin de hangi motor ızdırap çeksin? Daha da bitmedi bak.
Hacıların motoru.
Ya. Evet arkadaşlar. Varyatör bakımının önemini bir kere daha anlatmış olduk. Tabii bunu anlayabilirseniz ne mutlu size. Anlayamazsanız defalarca video seyredin. Ben ne diyeyim yani?
Evet.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Bunları gördükçe bak 8000 kilometredeki motor az daha gelmese ön burç kilitleyecek. Ondan sonra ne diyorlar? Varyatör seti satıyorlar. Ağır bakım seti diyor adam. 10-15 binde bunları kaldırıyor, atıyor çöpe. Kayış da dahil olmak üzere. Hepsini çöpe atıyor, yenisini takıyor. Ne oldu? Milli servet. Ondan sonra ekonomi canlanır mı? Canlanmaz. Ekonomi yani gıdadan ayrı bir darbe yiyoruz. Bundan ayrı bir. Hani gıda değil ki çürüyünce atasın.
Evet.
Metal bu ya. Sürtünme kuvvetiyle çalışıyor. Gresle, yağla devam et.
Aynen.
Yok. Ne yapıyoruz? İlla yenisini takacağız. Ondan sonra